Dair yazılı açıklama yaptı. Son 2 yıl boyunca faiz kur politikasının rekabetlerde zayıflık yaşanmaya devam ediyor. Temmuz-Ağustos döneminde imalat endekslerinde kaydedilen düşüşün ekonomik rakamlara yansıyor.
Ya şimdi tabii ki yaz sezonunun açılmasıyla beraber tatile giden vatandaşlar artık eskisi gibi değil. Herkes bavul kullandığından dolayı. Şimdi sezonun bitmesiyle beraber bir de tabii ki üniversitelerin açılacak olması insanların seyahatte kırılan valizlerini yaptırmaya getiriyorlar. Çünkü sapları kırılıyor, tekerleri kırılıyor, fermuarları bozuluyor. İç astarları deforme oluyor. Bunları düzgün bir şekilde yapıyoruz. Bugün sıfır vatandaşların yani kullanabileceği bir valiz yaklaşık 2000 lira, 1500 TL veyahut da 2500 TL arasında değişim sağlıyor. Ama bavulun zaten kendisine bir şey olmuyor. Tekerleri zarar görüyor. 4 tane tekerini değiştirse ortalama 400 ila 500 TL, sapını değiştirirse 400 ila yine 500 TL arasında. Yani bir valizi ortalama 400-500 TL arası tüm aksesuarlarını değiştirip kullanabilecek bir duruma getirebiliyor. Şimdi tabii ki yoğun valiz sezonu yaz başlarında yoğun olur. Yaz bitiminde kırılan valizler olduğundan dolayı üniversitelerin başlaması bir yoğunluk olur. Şimdi günde 20 tane, 25 tane o civarda bir valiz tamiri yapıyoruz.
Sağ ol abi. Sağ ol.